Tekrar merhaba arkadaşlar. Farklı 6 hisseyle tekrar birlikteyiz. Şimdi size birinci hissemiz CleanSpark. Çok volatil bir hisse. Cuma günü çok yükseldi arkadaşlar. Bakın RSI'yi yukarı çevirmiş ama pazartesini izlemek lazım. MACD aşağı yönlü. Bakın burada düşen trendi var. Ama arada bakın çok sert düşüş yapıp sert yukarı çıkabiliyor. Bunda dikkatli olun. Bu hisseyi bilerek hareket etmek lazım arkadaşlar. Eğer ki yön yukarı devam ederse zirvesi 23 dolar. Şimdi Amerika Bakanı ve Çin'deki Dengi bu hafta ön görüşmeyi yaptılar. Eğer ki görünüşte pozitif görüşme ama son nihai açıklamayı Trump yapacak biliyorsunuz. Perşembe günü bunu hep beraber izleyeceğiz. Perşembe günü haber güzel gelirse ve çarşamba günü de Fed pozitif faiz kararı verirse güzel bir gelecek haftaya başlarız diye umut ediyoruz. Ama hala hükümet kapalı, aman dikkat. Yani belki gelecek hafta volatil bir hafta olabilir. İnişler çıkışların olduğu ve son Trump'ın Çin açıklamasıyla artık pozitif bir haftaya, gelecek haftaya başlayabiliriz. Birlikte göreceğiz. Ve bu hisse dediğim gibi volatil, dikkat edin. Güzel kazanabilirsiniz. Güzel de kaybedebilirsiniz. İkinci hissemiz Constellation Energy. Çok güzel alım fırsatı vermişti ama Cuma günü Amerika'daki gelen enerjiyle alakalı haberden dolayı çok yükseldi arkadaşlar. Ama hala bakın RSI yeni yukarı dönmüş ve MACD pembe olmuş. Sanki tekrar dönecekmiş gibi. Bir önceki zirvesi 412 dolar. Eğer ki pazartesi günü ve salı günü yükselişler devam ederse hissenin bir önceki zirvesini dahi geçeceğini umut ediyoruz. Yapay zeka ile alakalı biliyorsunuz nükleer enerji imkanı veriyor. Constellation Energy güzel bir şirket. Burada alanlar güzel kazanabilirler. Güzel alım fırsatı vermişti. Bilginiz olsun. Üçüncü hissemiz CoreWeave. O da bakın düşen trendini bozdu Cuma günü. Yeşil mum güzel güçlü bir alım geldi. RSI yukarı döndü. MACD pembeleşmiş. Birlikte göreceğiz. Pazartesi günü, salı günü devam ederse yükselişler artık önceki zirvesi 187 dolar ne zaman kırmış? 20 Haziran 2025. Yılbaşından önce tekrar kırar mı? Birlikte göreceğiz. Bakın şurada takılmış. 1, 2, 3 defa denemiş. Burayı kıramamış. 148 yaklaşık 148-150 dolar civarını birlikte göreceğiz. Dördüncü hissemiz D-Wave Quantum. Bakın bu da düşen trendini Cuma günü kırdı. RSI yukarı, MACD aşağı, pozitif uyumsuzluk var. Haftaya birlikte göreceğiz arkadaşlar. Beşinci hissemiz EOS Cuma günü çok yükseldi. Bakın düşen trendini kırdı o da. Bakın ama RSI tam dönmüş değil, yatay gibi gözüküyor. MACD aşağı yönlü. Birlikte izleyeceğiz. Bu hisse çok volatil bir hisse. Bakın şurada 3 tane çok yüklü alım gelmiş. Daha sonra düşmüş. Birlikte izleyeceğiz arkadaşlar. Cuma günkü enerji hisselerinin yükselişi Amerika'daki pozitif haberden dolayı, bilginiz olsun arkadaşlar. Haftaya devam eder mi etmez mi birlikte göreceğiz. Son hissemiz GE Vernova arkadaşlar. Bakın şuradan Ağustos'tan beri konsolide bölgesinde geziyor arkadaşlar. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Bakın şurayı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 defa geçememiş burasını. Ama şurada düşen trendini Cuma günü kırmış gibi sayılır ama bakalım haftaya nasıl olacak? Cuma günü enerji hisseleri yükselmesine rağmen bunda yükseliş olmadı. Birlikte göreceğiz. Ama güzel, kaliteli bir şirket arkadaşlar. Hep birlikte analizimizi yapıyoruz. Pozitif beklentimiz varsa işlem açıyoruz. Yoksa açmıyoruz arkadaşlar. Wikifinans olarak tips orot vermiyoruz. Grafik analizimizi yapıyoruz. Aşırı alım bölgesinde ise almıyoruz. Aşırı satım bölgesinde ise dikkat edip dönüşe geçtiyse alıyoruz. Ve tekrar aşırı satım bölgesine gelince de satıp çıkıyoruz arkadaşlar.